Jel tırnak, tırnağımızın üstünü incelterek üzerine konulan bir materyali yapay tırnak olarak kullandığımız bir durum. Ama bu yapay tırnağı oraya yapıştırmak için kullanılan ürün ultraviyole ışık. Aynı zamanda kullanılan frez aletleri de kişiye özel değil maalesef. O yüzden jel tırnak tırnağımızın üst tabakasını deforme etmez. On tırnağında mantar olan hastalarım var tedavi ettiğim. Çünkü jel tırnak için gittiğiniz merkezlerin mutlaka frez aletlerinin, törpülerinin tek kullanımlık olabiliyorsa tek kullanımlık ya da hijyene güvendiğiniz ortamlar olması şart mutlaka. Jel tırnak için sürülen, tırnak üzerine sürülen jel materyali kişilere alerji oluşturabiliyor. Alerjiyi biz daha çok tırnak üzerinde değil, tırnağın etrafındaki deri dokusunda hissediyoruz. Ve hastalarımız jel tırnak orada kala kaldığı için etraftaki doku onun kokusundan, materyalinden jeli emerek e, reaksiyon gösterdiği için farkında bile olmuyorlar. Jel tırnakta kullanılan ultraviyole ışınları şöyle zararlı. Evet, zararlı olabilir. Şöyle zararlı. Eğer tırnak üzerinde, tırnağınızın alt tabakasında daha doğrusu bir nevüsünüz varsa, tırnak altındaki bu nevüs ultraviyole ışınlardan etkilenip büyüyebilecektir. Hatta bu yoğun ultraviyole ışıkları nevüsün karakterinde değişiklik yaratabilecek ve kanserojen bir durum oluşturabilecektir.